Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, seller, felaketler, Bursa'da da felaketler oldu, geçmiş olsun. Diyarbakır'da sel oldu. Mardin'de gökyüzü sarardı, toz bulutu. Dünyanın birçok yerinde felaketler, Zonguldak'a geçmiş olsun. Önemli zamanlardan geçiyoruz. Bela portalları açılıyor. İnsanların anlaması için. Nuh Aleyhisselam zamanındaki belaları biliyoruz. Atalardan ve kitaplardan biliyoruz. Birçok bela gelmiştir, birçok helak olmuştur. Halklar helaka uğramıştır ve tarih sayfasından dünya bir şekilde bu belaları atlatmıştır. Ahir zamanda şöyle bir mesele vardır ki arkadaşlar, insanlar Dabbetül Erd'in halen hayvan olduğunu düşünüyorlar ve çok üzülüyorum. Neml suresi 82. ayeti okurlarsa ya da Dabbetül Erd ile ilgili farklı farklı dabbe ile ilgili birkaç tane ayet vardır. Önemlidir arkadaşlar. Bunu iyi anlamak lazım. İnsan olduğu kesin yani. Nur suresi 55. ayette de bir topluluğun dinehum diyor. Dinehum. Yani din demek ne demek? Onların dini diyor. Gelecekten bahsediyor Peygamber Efendimiz. Gelecekte dinehum'dan bahsediyor ve onlar sadece Allah'ı tesbih ederler diyor. Nur suresi 55. okuyun. 55. ayeti okuyun Nur suresi ve Mümin suresi 15. ayet Allah dilediğine ruh gönderir diyor. Bilgi gönderir diyor. Ve Neml suresi 82. ayette de Dabbe'den bahsediyor. Gelecekle ilgili bir bilgidir ve Yecüc Mecüc'le alakalı bilgi vardır. İnsanlar tutturmuşlar Mehdi yoktur, Mehdi yoktur, Mehdi gelmez. Arkadaşlar şimdi Mehdi kelimesi tamam yoktur Kur'an'da ama Sebiyül Mehdi vardır, Fil Mehdi, Kahle vardır. Ayetlerde geçer. Maide Sure 110. ayetten Arapçasını okuyun geçer. Ama Mehdi'nin manası Arapça lügatta uyarıcı, uyarılmış, beşik anlamlarına gelir. Önemli olan şudur. Bir kişi gelecek. Mehdi meselesi önemli değildir. Hani Mehdi, kelime Mehdi ama önemli değildir o. Kur'an'da ona dabbe denmiştir. O gelecek, Kur'an'ı anlatacak, insanları uyaracak.
Hadislerde dabbe bir şekilde anlaşılmamıştır ve onu hayvan gibi göstermişlerdir. Hayvan gelecek, insanlara Kur'an'ı anlatacak. Siz peygamberlerin anlattıklarını anladınız da hayvanlardan mı anlayacaksınız bir de? Bu da enteresan bir durum. Büyük bir çelişki. O kadar nur yüzlü peygamberler geldiler. Sanki toplumlar Hz. Nuh'u anladı, Hz. Salih'i anladı, bir sürü peygamberleri anladı. Bir kaldı ki dabbe. Yani dabbe gelecek. Bir de korkunç bir dabbeden bahsediyorlar. Dabbetül Ard. Büyük bir yanılgı içindesiniz. Onun için yanlışsınız. Ve bir şekilde bir kurtarıcının, bir uyarıcının gelmesini de hazmedemeyenler olmuştur yani. O da var. Ve Mehdi meselesi şudur. Bu Kur'an-ı Kerim'de Dabbetül Ard olarak geçer. Hadislerde Mehdi olarak geçer. Tevrat'ta Moşiya olarak geçer. Yeşu, Hazreti Yuşa peygamber çok bahsetmiştir. Ve Hristiyanlarda da Mesih olarak geçer. Ve hatta Serdüştlerde bile bir kurtarıcı vardır. Ahir zamanda gelecek ve insanları kurtaracak. Hatta diğer dinlerde bile vardır. Kur'an'da da var yani. Kur'an'daki ismi Dabbe'dir. Nedense bu dabbe üstü örtülmüştür ve onu canavar olarak göstermişlerdir. Nedense bu enteresan bir durumdur. Yani şimdi Sebe suresi 40 ve 41. ayetler çok önemli. Orada Allah meleklere hesap sorarcasına diyor ki insanlar size mi taptılar? Onlar da diyorlar ki yok Allah'ım, sen bizim velimizsin. Onlar cinleri melek zannettiler ve cinlere taptılar. Aslında biz toplum olarak her şeyi cinlere bağladığımız için, hatta bazı insanlar kendi cinlerini meleklerden de zannettikleri için orada da bir sorunlar var. Yani şöyle bir mesele var. Kıymetlidir. Bazı insanlar cinlerden bir şekilde nemalanıyor ya da cinler onlardan nemalanıyor. Verdikleri bilgilerin içi boş, boşaltılmış bilgiler. Hiçbir şey yok ama kendini önemli bir insan zannediyor. Bu da değişik bir, enteresan bir durumdur. Bu Peygamber Efendimiz zamanında da olmuştur. Peygamberler zamanında da olmuştur. Şöyle bir ayet de vardır. Hz. Süleyman Aleyhisselam'la ilgili. Biz ona şeytanları ve cinleri verdik. Ve Hz. Süleyman da onları kullanmıştır. Kale yapımlarında, tapınak yapımlarında kullanmıştır.
Şimdi insanlar bu cinleri ilah edinmediklerinde sorun yoktur. Onlar da kendi hayatını yaşıyorlar. Melekler de öyle. Ama eğer ki insanlar onları ilah gibi görmeye başlarlarsa o zaman sıkıntı çıkıyor. Yani bazı kafir cinler vardır. Müslüman cinler bunu yapmaz. Kafir cinler mesela kendilerini bir şekilde Müslüman gibi gösterebilir veya kendini önemli bir varlık olarak gösterir ve insanları manipüle eder. İnsanları kandırır. İnsanlar burada ayık olmalı ve Allah'tan beklemelidir. İlahi bilgiler, yani vahiy bilgileri şaşmaz. Ve Sebe suresi 14. ayette diyor ki cinler gelecekte bilgi veremez. Zaten bu insanlar kaç gün önce İstanbul'da bir deprem olacak dediler. 2 gün geçti, olmadı. Bir başka kişi vardı, diyordu deprem olacak, olmadı. Hep tarih veriyorlar ve insanları korkutuyorlar. Bugüne kadar en azından bizim kanalımız olarak bu kanal kesinlikle verdiği tarihler veya söylediği yerlerde hep gerçekleşmiştir. Yani siz şahit oldunuz. Şahit olanlar zaten yorumlarda belirtiyorlar. Yine de belirteceklerdir. Halen şüpheyle bakanlar olabilir aramızda ama bu gerçekliktir yani. Onun için biz elimizden geldiği kadar size gerçek temiz bilgileri vermeye çalışıyoruz. Hani bu da Allah'ın takdiriyle oluyor. Bu bizim elimizde olan bir şey değil. Yani bizim kendimizden kattığımız bir şey değil. Allah vermese biz de bir şey yapamayız. Allah gönüllerimizi ferahlatsın. Hepiniz kıymetli insanlarsınız. Hani bu konularda ben üzülüyorum. Yani Dabbe, Dülerd'in bir hayvan olarak nitelendirilmesine karşıyım. Hz. Ali şöyle demiştir. Dabbe bir erkektir, sakallı bir erkektir. Demek ki Hz. Ali ilmin kapısı olduğu kesin yani. Diğerleri bir şekilde Kur'an'ı manipüle ettiler. Kur'an'ı yanlış anlattılar. Büyük bir sıkıntı içerisinde yanlış anlatımlar oldu. Biz de bunu ayıklamaya çalışıyoruz. Sıkıntılı yani tabii. Tabii insanlar alışmışlar. Kur'an-ı Kerim'de amin yokken Fatiha suresinin arkasında amin eklenmiş. İnsanlar halen bunu çözümleyemiyor. Ben bile bazen yanlışlıkla amin diyorum. İnşallah diyeceğimi amin diyorum. Mesela bu var. Aminin kökenini araştırsanız nereden, kimleri ilgilendirdiğini görürsünüz.
Yani arkadaşlar bu konular derindir. İnsanlar 1500 yıllık Peygamber Efendimizle alakası olmadığı halde olduğunu zannettiği birçok mesele vardır. Hepsi diyorlar ki bu peygamberin hadisidir. Peki hadisi olduğuna dair bizim bir belgemiz var mıdır? 100 yıllık bilgiler bile manipüle edilmiş. 10 sene önceki haberler bile, birçok haberler yalan. Yalan dolan bilgiler her tarafta geziyorken o günün insanları da yönetimi ele geçirip tabii ki istediklerini yazdırmışlardır. Bir hadis Kur'an'a uygun değilse, uygunluğu yoksa Kur'an'a uygun değilse önce insanların Kur'an'ı okuması lazım ki bu Kur'an'a uygun olmayan hadisleri anlasın. İnsanlar tabii ki anlamadıkları için işte adam konuşuyor böyle, Arapçası iyidir ve iyi bir manipüle yapıyor. Tabii ki ilk cehenneme girecek olanlar da dini kullanan imamlar olacak. Bu da kaçınılmazdır. Çünkü yanlış konuşuyorlar, yanlış anlatıyorlar. Hz. İsa kendi anlatımlarında Allah'ın göndermiş olduğu Hz. İsa kavmine ne kadar da dese ki ben Allah'ın oğlu değilim, yine onlar bastırdılar ve bunu yaydılar. Yanlış bilgiler çoğalmaya başladı. Hz. Musa Aleyhisselam da aynı şekilde kavminden 40 yıl, 40 gün uzaklaştı. 40 gün uzaklaştığı zaman orada bir buzağı yaptılar. Bunlar bir örnektir. Yani 40 günlük bir süreç bile kavmini manipüle etmiş. Yani düşünün, o kadar büyük bir mucize göstermiş Hz. Musa. Kavmini kurtarmış, denizi yarmış. Ama nasıl oluyorsa Hz. Musa 40 gün bir Tur Dağı'na çıkıyor. Bir mecburiyet oluyor. Kavmi bir put yapıyor yani. Düşünün yani 40 gün. Hz. Peygamber'in vefatından sonra Hz. Ebu Bekir, Hz. Ömer zamanında 35 bin tane hadis yakmıştır Hz. Ömer. Bunlar peygambere uygun değil diye yakmıştır. Hz. Ömer şehit edilmiştir. Hz. Osman, Hz. Ali ve Hz. Ali'nin çocukları. Bugünün yanlış anlatımları insanları bu şekilde bölük bölük bölmüştür. İslamiyet'i bölmüştür. İslamiyet aslında tek bir parça halindedir ve tek ruhu da Kur'an'dır. Kur'an'a sarılalım dedikçe insanlar sapıttılar yani. Kur'an'a gelin dedik, İmam-ı Gazali dediler. Kur'an dedik, onu dediler, bunu dediler. Zaten bugüne kadar İslamiyet işte bu şekilde parçalanmıştır. Herkes kendi inanışının gerçek olduğunu düşünüyor. Kimse Kur'an'a başvurmuyor. Kur'an'a başvurmak ayetlerle olur. Nahl suresi 71. Okuyun. Bakara suresini okuyun. Bakara suresi çok önemlidir. Birçok meseleden bahseder. Kur'an-ı Kerim'de şöyle diyor. Biz hiçbir konuyu eksik bırakmadık.
Peki Allah şöyle bir ayet diyor, işte bu açıktır hani. Biz hiçbir konuda eksik bırakmadık, Kur'an'ı tamamladık diyor. Neden siz tamamlanmadı diyorsunuz? Neden bizi illaki birilerine muhtaç ediyorsunuz? Siz anlamazsınız, biz geri zekalı mıyız? Tabi biz okursak siz bizi yönetemezsiniz. Okuyan bir toplumu yönetemezler. Onun için okuyun arkadaşlar. İkra. Okuyun. Okuyun, görün, anlayın. Mümin meselesi sadece Allah'a inanmak değildir. Mümin. Bize bunu da yuturdular. Mümin meselesini araştırırsanız Sebe suresi 41. ayetin Arapçasını okuyun. Sondaki kelimede cinlere inanan müminler diyor. Aslında mümin demek inanmak demektir. İnanmak yani. Müminin kökeni inanmak anlamındadır. Biz bunu Allah'a iman olarak da görebiliriz tabii ki. İnsanlar Allah'a inanır ama kimisi şeytanları ilah edindi, kimileri cinleri, kimi melekleri. Onun için mümin kelimesi bile şu anda toplumda bilinmeyen bir şey yani. O kadar yani manipüle var işin için. O kadar. Hangi taraftan tutturarsan tut elinde kalıyor. Hangi tarafı düzelteceğini bilmiyorsun. Hangi taraftan başlayacağını bilmiyorsun. Öyle bir derin çözmüşler ki işi, öyle bir derin yaralamışlar ki bunun içinde karanlık güçler de var. Bunun içinde çok ağır manipüleler var. Tabii bazı insanlar uyanıyor yavaş yavaş ama tabii bizim de işimiz öyle kolay değil. İnsanlar yeni bir şey söyleyenlere hep zarar vermişlerdir. Yani hep statükocu olmuşlardır. Tarih bunu gösteriyor. Tarih bunu anlatıyor. Bunu ilk anlayanlara müjdeler vardır. Anlamayanlara büyük azaplar vardır. Bunu herkes kendi hayatında yaşayacak. Nasıl ki bugüne kadar 158 tane videom doğru çıkmışsa bunlar da doğru çıkacak. Şüphe duymayın. Ve arkadaşlar kanala üye olun. Katıla üye olun arkadaşlar. Önemli bilgiler vardır orada. Hepinize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Beğenileri atmayı unutmayın. Videoyu paylaşmayı unutmayın. Elinizden geleni yapın ve arkadaşlarınıza da önerin arkadaşlar. Saygılar, sevgiler.